Gelecek haftalara umutla bakarız diye düşünüyorum.
Peki Yücel Hocam, size şöyle bir soru soracağım. Gissol'un bıraktığı bir oyun kültürü vardı biliyorsun geçen sene Yücel Hocam. Geriden yüksek toplarla ileriye doğru atılan toplar ve dönen topları alıp tehlike yaratmaya çalışıyorduk. Ama bu sene Thomas Reis Hoca'yla daha değişik bir formatta oynayacağız gibi görünüyor. Topa sahip olma, pas oyunu. İleriki haftalarda bu oyunla sıkıntı yaşayacağımıza inanıyorum ben pas oyunuyla. Geçen seneki oyunumuz bizim için daha iyiydi bence. Bu konudaki görüşlerini de almak istiyorum Yücel Hocam senin.
Şimdi bugün topa %58 ile sahip olduk sevgili Orhan. Şutlarda da fazlaydık.
Evet.
Ortalarda da fazlaydık. Ama bunlar bize 3 puanı getirmiyor kardeşim. Maalesef geçirmiyor. O yüzden bakın Maji'yi çıkartıyoruz. Yerine Dimata'yı sokuyoruz. Onlara da bir bakalım kimler girmiş. Eksik yanlış yapmayalım. Şimdi Muya'nın yerine Laura, Schindler'in yerine Dimata, Holsen'in yerine Soner Aydoğdu ve Maji'nin yerine Ercan Kara.
Evet.
Şimdi bunlardan en fazla Maji var gol atan. 70'te alıyoruz. Ben skora etki eden oyuncuların alınmasına karşıyım. Kendi adıma söyleyeyim.
Çok doğru Yücel Hocam.
%58 yani çünkü Laura evet iyi bir oyuncu, iyi işler yaptı birincilikte ama hala soru işaretleri var. Dimata gol sayısı az. Zaten Soner Aydoğdu ve Ercan Kara. Bu kardeşlerimiz de elinden gelen en iyisini yapacaklar. Ama biz skoru değiştirmediğimiz sürece bu iyi oyunun tekrar söylüyorum ve Mourinho'nun lafıdır. Ve Mourinho'ya da ileride zannediyorum ki Tanju Hocam söyler, topun sizde değil golün sizde olması çok değerlidir. Bakın Fenerbahçe iyi bir oyun oynamadı.
Evet.
Mourinho Fenerbahçe'ye geldi. Onlar da sadece skorun peşindeler. Skor, skor, skor. Van Bronckhorst geldiği günden beri bence bir de Orhan şuna çok inanıyorum. Bir hocanın futbol şansı olacak. Maç şansı olacak. İki kere geliyorsun ve ikisini de gol yapıyorsun.
Evet.
Bunlar kolay değil. Burada hem şans var hem oyuncu kalitesi var kardeşim.
Yücel Hocam, maça baktığımızda bakacağım Yücel Hocam.
Yorumlara da bakarsan
Yani ilk 30 dakika kaleye gelmeyen Beşiktaş ve 30. dakikadan sonra 2-0 öne geçiyorlar ve ikinci devre yani hemen hemen 75. 80. dakikaya kadar kalemize bile gelemediler. İkinci, üçüncü bölgede kaptığımız toplarla tehlikeler yarattırdık. Dediğiniz gibi futbol şansı da çok önemli.